Kripto ticareti yolculuğunuza başlamaya hazır mısınız? altı nokta altı yüz altmış altı U S D T bonus ve işlem ücretlerinizde yüzde kırk indirim ne dersiniz? Hepsi Gate nokta io'da sizi bekliyor. Bu muhteşem ödülleri talep etmek için Gate nokta io'ya kaydolurken A bir C S V Layer bir F yönlendirme kimliğini girmeniz yeterli. İşte bu kadar kolay. Kayıt işlemi sırasında yönlendirme kimliği kutusunu bulun. A bir C S V R A bir F yazın ve anında altı bin altı yüz altmış altı Amerikan doları bonusunuzun ve işlem ücretlerinde yüzde kırk indiriminizin kilidini açın. İster ticarete yeni başlıyor olun, ister size daha fazlasını sunan bir platform arıyor olun, Gate nokta io mükemmel bir seçimdir. Ve bu yönlendirme kimliğiyle büyük bir avantajla başlıyorsunuz. Bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi A bir C S Y E D bir F yönlendirme kimliğini kullanın ve altı bin altı yüz altmış altı dolar U S D T bonusunuzu ve yüzde kırk ücret indiriminizi talep edin. Gate nokta io ile başarılı ticaret yolculuğunuz tam burada başlıyor.